Kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün portakallı kereviz yemeği yaptım. Sizler için videosunu hazırladım. Şöyle bir büyük bir küçük iki tane kerevizim ve şöyle yaprakları var. Dallarıyla beraber güzelce yemeğini yapalım. Hemen tarife geçiyorum. Şöyle yeteri kadar sıvı yağımı tencereye koydum. 2-3 tane havuç. Onu kerevizin çokluğuna göre ayarlayabilirsiniz havucunuzu. Sadece burada dikkat etmemiz gereken havucu çok güzel kavurmamız. Bu yemeğe salça katılmıyor. Rengini havuçtan alacak. O yüzden ne kadar çok güzel kavurursak o kadar yemeğin rengi de tadı da güzel olacaktır. Şöyle güzelce uzun uzun karıştıra karıştıra havuçlarımızı orta ateşte, çok altı açık değil, birden kızarmasın. Rengi yağ verene kadar güzel kavurduk. Sonra iki tane orta boy soğanı söğüş şeklinde doğradım. İri iri, uzun uzun görmüş olduğunuz gibi yarım ay şeklinde. Onunla da havuç güzelce kavrulurken ben kerevizleri doğradım ve limonlu suda bekletiyorum. Limonu da kararmaması için. Kereviz kararma yapıyor doğrayınca. O orada beklerken soğanlarımı ve havucumu kavuruyorum. Altı orta ateşte. Biraz da tuz ekledim. Soğanıyla havucu güzel orada kavrulsun. Şimdi hemen patateslerim hazır, kerevizim hazır. Patateslerimi orta büyüklükte doğradım. Yemeklik. Aynı şekilde kerevizleri de. Kerevizleri yıkadım tekrar limonlu sudan çıkarınca. Görmüş olduğunuz gibi bembeyaz, kararma olmadı. Limonlu suda beklediği için kararmadı. Şimdi bunlar hazırken kerevizin yapraklarını, dal kısımlarını yani suda bekletmiştim. 3-4 kez yıkadım ve doğradım. Onları da hazırladım bu arada. Şimdi bunu biraz kavururken dallar da hazır. Seviyorsanız dereotu da kullanabilirsiniz. Eğer aldığınız kerevizde yeşil yerleri, dalları veya yaprakları yoksa onun yerine dereotu kullanabilirsiniz. Şöyle bolca vardı bizimkinde.
Görmüş olduğunuz gibi bolca koyduk. Kapağını da örttüm. İyice kavruldu. Kendi suyunu saldı. Şimdi üzerine bir tane büyük portakalı dilimledim. Şöyle kalın olacak şekilde yuvarlak yuvarlak üzerine koydum. Sıcak suyu da ilave ediyorum. Suyunu da bol koyun. Suyu güzel oluyor bu yemeğin. Evet, kış aylarında bol bol tüketin bu yemeği. Tuzunu da ekledik. Dilerseniz biraz da şeker ilave edin. Görüyorsunuz suyu da bol. Evet, pişti artık kerevizim. Biraz da dinlendi. Yarım saat kadar bekledi altı kapattıktan sonra. Şöyle portakalları hemen alıyorum üstünden. Karıştırıp servis yapabiliriz. Şöyle hemen hızlıca karıştırıp şöyle bir tabakta suyunu göstermek istiyorum. Bakın yakın çektim. Tencerede de belli oluyor. Suyu, rengini, tadı, görüntüsü ayrı bir güzel. Mutlaka tüketmeniz gereken güzel bir yemek. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Başka videolarda, başka tariflerde görüşmek üzere.